Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yine Tomar yedi yüz elli üç hesabındayız. Bu arada sesim kısık geliyor olabilir. Saat şu anda gece iki. Şimdi bu arada kanalıma abone olup videoyu da beğenmeyi unutmayın. Şimdi ben burada böyle yaptım. dokuzuncu seviyeye kadar geldim. Burada da görevler açılacak. Görevleri açalım. Açtık. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. iki, dört, sekiz Shelly, iki, dört, altı, yedi Colt, hatta dokuz Shelly, yedi Colt. Yani arkadaşlar bayağı bir var. Gördüğünüz gibi. Şimdi ben pullu olan görevleri yapacağım. Durun. Tamam. Şu kutuları da açalım. Bir şey çıkmadı. Bundan da bir şey çıkmadı. Tamam. Benim beş tane karakterim var. Böyle. Ben bullu olan görevleri yapacağım şimdi. Yükseltelim. Yapmaya başlayalım. Evet. Ya. Şurada Barley var. Abi ölüyorum abi. Tamam. Abi ölüyorum. Ölüyorum. Neyse. <clears throat> Hmm, şurada Shelly var. Muhammed Mustafa. Son anda. Tamam. Şuraya bir giriş yapalım. Şurada. Tamam. Arkadaşlar mesela bakın yani. Şu üç tane on maç kazan var. dört bir dakika. Aynen dört tane on maç kazan. üç tane altı maç kazan. Yani ben bayağı bir şey yapacağım. Neyse şunlar da gelsin. Arkadaşlar ben videoyu durdurup yapacağım şimdi. Başlayalım. Arkadaşlar bulun şimdi. Son iki maçı kaldı gördüğünüz gibi. Ben diğer görevleri yaptım ve ondan on üçe kadar, on ikiye kadar geldim. Şimdi diğerlerini de yapacağız. Hızlıca yapalım. Tamam. Bu da tamam. Tamam. İyi gidiyoruz. Şurada Poco var. <clears throat> Ölme, ölme, ölme. Neyse tamam, görev başarılı. Tamam. Başlayalım. Pardon. Neyse. Tekrardan girerim hemen.
Hmm, Shelly var, Poco var. <clears throat> Tamam, inşallah bu maçı aldık. Nico, El Primo var. İkimiz de öldük. Ay ben maç kazanamayacak mıyım? Çıkış. Tekrar girdim. Abi ne oluyor ya? Ya çıkış çıkış hadi hızlı hızlı ya. Tamam. Bu da tamam. Bu maç bizde. Değilmiş. Durun abi, ben şu görevi yapıp geliyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi görevleri tamamladım. Şimdi bin, iki bin beş yüz tane, hatta daha fazla. Bakın. Tamam, yirmi kademe olmamıza çok az kaldı. Dur şu şeyle bir maç atalım. Onu da yapalım. <clears throat> Hadi. Buna da alıştıydım. Hayır ya. Neyse arkadaşlar ben şunu da yapıp geliyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ondan yirmiye kadar hepsini açalım şimdi. El Primo. Tamam yani. Bunun yok. Şeylerim bul. Büyük kutu.
Savaş kutusu, yine büyük kutu. Bir şey çıkmadı. yirmi elmas. Rico geldi. Savaş kutusu. Büyük kutu. elli altın ve mega kutu. Tamam. Şimdi Rico ile El Primo'yu çıkarttık. Bütün karakterleri yükseltelim şimdi de. Tamam. Yükseltelim. Tamam. Şimdi bir de şurada özel etkinlikler var. Durun arkadaşlar, ben iki dakika hemen video arkadaşlar videoyu bitirmeden bir dört yüz kupada olayım dedim. O yüzden bir tane daha maça girdim. Bu da bundan önce boss savaşına girdiydim bir. Şimdi şurada şöyle bu aynı nite var. İlk ikiye girmem gerek. Bir de ben beş yüz kupadan sonra full biriktireceğim kupa yolunu. Sadece Brawl Pass'ı açacağım. Bu arada güncelleme geldi oyuna. Yeni karakter, kostümler falan geldi hep. dört yüz kupa olduk. Tamam, diğer adam şuralarda. İnternet kasıyor. Neyse. Yapacak bir şey yok. Neyse, şunu da alalım. Hangisine? Bula verelim. Tamam. Arkadaşlar videoyu benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu videomuz bu kadardı. Hoşçakalın. Bay bay.